Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ın ikinci bölümündeyiz. Ve e, şimdi e, kayıt dışı oynayacağım demiştim. E, envanterimde biraz altın gördünüz, biraz da demir ama diğer demirlerin hepsi ocakta. Bir altmış dörtlük var. Şimdi burada kocaman bir maden varmış. İçinden yarığa falan bağlanıyormuş. E, ben orayı hiç fark etmemişim. Biraz bir şeyler topladım ama gitmediğim yollar da var. Bugün oralara gitmeyi deneyeceğim. Ee, ilk önce e, kanalıma abone olup e, like, videoya like atmayı unutmayın. Şimdi e, ben madene gittim ama o <laughs> şey almadan dönmüşüm. Kömür almadan dönmüşüm. Hepsini meşale yapmak için kullandım. Çünkü zordu içeride hayatta kalmaya çalışmak. Şimdi şurada biraz kömür görüyorum. Çıkarım ben yukarı. Ee, bir kere öldüm, mecbur game mode'a girip aldım. Çünkü envanteri koru olmayacak ve ilk başta biraz game mode'a gireceğime alışmanız gerek. Ama ondan sonra işim basit olacak. Ee, birkaç e, achievement açmış olabilirim. Ee, onu söyleyeyim. Şimdi direkt e, video esnasında aşağı inmeden önce bir demir set ve demir kılıç yapacağım. Demir ilk önce bir demir balta yapacağım. Demir kazmam var zaten. Ee, ondan sonra demir kılıç yapacağım. Evet. Ondan sonra demir set yapacağım. Ee, ondan sonra da aşağı inip aşağıdan aldığım şeylerle bir de örs yapacağım. Ee, şey yetmeyebilir çünkü demir full set ve e, bir üç tane eşyaya yeter ama bir örse onlardan sonra yetmez. O yüzden hemen şimdi çıkalım. Ee, The Crew videosundan e, sonra gelecek bu video inşallah. Çünkü e, şey daha koyamadım The Crew videosunu. Şimdi şöyle at. Bu arada biraz Among Us'tan bahsedeceğim. Ee, şimdi Among Us şu aralar yeni popüler olan bir oyun ama ben iki üç yıldır oynuyorum. Ee, eskiden sanırım sadece ilk harita vardı. Ondan sonra ikinci harita geldi. Ondan sonra son harita geldi. Ee, Among Us'ta ara sıra oynamayı düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Şu kadar yeterli herhalde. Ee, şimdi ben bir fırın daha yapayım şuradan. Nasıl? Ne yapıyorsun sen burada? Sen köyüne git, öleceksin. üç, dört, beş, altı, tamam. Ee, yeterince taşımızı aldık. Şöyle bir, ya şöyle diz işte ya. Hı. Şimdi şunu şöyle koy.
Dur şunu şöyle koy. Dur şunu şu şekilde yapacağım. otuz artı yirmi dört. Tamam. Şöyle yaparız artık abi bir şeyler ya. Tamam, ben direkt e, madene inmekten önce biraz odun kazacağım. Şu, şey. Şimdi ben Java Edition oynamaya yeni başladım. E, yorumlarda yazarsanız taş balta mı daha iyi, taş kılıç mı daha iyi? E, vuruş taş baltanın daha iyi ama yavaş vuruyor. Kılıç daha hızlı vuruyor ama daha az vuruyor. Yani iskeleti kılıçla iki saatte anca öldürüyorum. Demir kılıca, ay, evet demir kılıca ihtiyacım var. Demir baltaya da ihtiyacım var. Demir ka- taş kazma hızlı kırılıyor. Ay taş balta hızlı kırılıyor. Java Edition biraz daha zormuş. Onu fark ettim. Bunun dışında pek bir zorluk yok benim için. Şuraya al. Şuraya al. Tamam, direkt bir seti çekeyim. Demir kazmayı gerek gerek gerekirse ee, azıcık bir sıkıntı olmuş olabilir. Duyuyorsunuz herhalde şu anda beni. Ee, o şey yüzünden oldu. Az önce bir mikrofon şey hareket etti. Heh, tamam. Ee, şu anda kendimi daha rahat duyuyorum. Abi kılıç çıkmıyor buradaymış. Şimdi bir envanter düzeni yapalım. İlk önce gereksiz malzemeleri bırakalım. Biraz da ok toplayalım etraftan. En fazla kapıştığım şeyler de şey, en zorlayan şey oluyor. Neden ona? Hmm, iskelet. İskelet çok zorluyor. Fazla hasar vuruyor. Patatesler yanımda dursun. Çubuk yanımda dursun. Tamam. Zümrütlerle gidip birazdan şeye git, e, birazdan şeye gideceğim. Yatak yanımda dursun. Önemli. Tahtalar gidebilir. E, şu graniti bırakabilirim. Topraklar kalsın. Boyaları bırakayım. Tohumları bırakayım. Bunları bırakayım. Ve bunları bırakayım. Tamam. Şimdi bir de envantere düzen yapalım. Siz de bu düzenle oynayabilirsiniz. Benim en rahat düzenim bu. Şu anlık. Onu söyleyeyim. Şuraya şey geliyor. Demirler bende kalsın. Ee, şimdilik böyle iyiyim. Bir de şu havuçlarımı alayım. Tarlaya gider şimdi havuç almaya gidelim. Ee, Fırtınalı havalarda uyulur, uyunulabiliyor yani. Değişik bir özellik o da bence. Ee, bu arada e, şey Minecon yeni e, şey yapacak. E, yeni canlı yayın yapacak. Onda e, hangi yaratık gelecek ona karar verilecek. Siz hangi yaratığın gel yani takip ediyorsanız Instagram sayfasını şeyin biliyorsunuzdur ne olduğunu. E, hangi şeyi istediğinizi yorumlara yazın. Ben Ice olabilir yani mantıklı gelen o çünkü zaten e, dağlar güncellenecek bir on yedide. Ona göre buzla alakalı şeyler daha mantıklı. Şimdi bu demirler e, tamamen pişsin. Ondan sonra ona oraya kadar ben bir e, köyde ticaret yapayım. Ondan sonra e, şeye geçelim. E, bakalım neler var ona bir bakacağım. Havuçlarını hemen alalım bu adamların. Şu anlık e, şey yapmıyorum. E, tav havuçları şey yapmaya çalışmayacağım. Biriktirmeye çalışmayacağım. Çünkü neden ona? E, ben kendi tarlamı yapacağım. Zaten buradan taşınacağım. E, ve şey yapmaktan da vazgeçtim. Aslında şey yapabilirim hala yani aklımda yok değil ama kısmen vazgeçtim diyelim. Bakacağız yani. Yok, koyun bulmak zor biraz ama ben kayıt dışı hiç koyun aramadım. Burası koyun kaynağı. İyi, bir sürü de daha fazla koyun buldum. İyi. Tamam şimdi. <gasps> Abi. Abi hemen git oraya. Orası neresi? Bak işte oralara hiç bakmamıştım. Koskoca maden varmış orada da. Abi burası ne ya? Dur şurada. F üç, F dört. Yaratıcılık modu. Tamam. Abi bütün ne oldu buraya ya? Neresiymiş burası? Şimdi yukarıdan devam edeceğim. Burada da koskoca yarık varmış yani. Biz resmen körüz. Köylerle ticarete geldik, yarık bulduk. O zaman bu yarığa bakalım. Çünkü diğer şeyde pek bir şey olduğunu düşünmüyorum artık. Hayatta kalmayı seçebiliriz. F üçe de basalım. Ki gitsin şunlar. Aa bak.
Burada biri var. Ne satıyorsun? Bak şunlardan alacağım ben. Ondan sonra adama gider şey satarız. O tuğlalardan yapmak zor oluyor. Dur şu evin içinde şey olmalı. Adam salak ya. Ben buradan gelir alırım hepsini abi. on altı tane. Al senden de zümrütümü alırım ya. <laughs> Adamı resmen bildiğini soyduk ya. Ee, şimdi bir envanter düzenini yenileyeceğim. Abi buraya geleceğim tekrardan. Ben bir... Ya aslında buradaki mağara aklımda... Sen burada ne yapıyorsun? Ee, buradaki mağara aklımda kalsın. Ben biraz koyun arayacağım çünkü e, bir sonraki bölüme kadar ev yapsam iyi olur. Ama mağarada heyecanlı olabilir, değişik gelebilir. Ben mağaraya ineyim en iyisi ya. Demir falan da toplarım daha fazla. Demiri çünkü bu seride fazla fazla ihtiyacımız olacak. Ee, ama bir noktadan sonra yani başlangıç kısmında en azından fazla fazla ihtiyacımız olacak. Oha. İyi. Ben direkt bir set yaparım abi o zaman. Göğüslük. Kalkan. Bir de şey lazım. Ay kalkan diyorum ya. Evet kalkan lazım da kalkanı şimdi yapmayacağım. Hı. Kalkan için bir de odunlarımı alırım. Abi bayağı fazla toplamışım ben. Bu kadar topladığımı fark etmedim. <laughs> Ay. Dur. Nasıl? Ne? Bunu nasıl alıyoruz elime? Elime. He şuradaki. Dur ya şuraya torç alırsak ışık veriyor muydu? Vermiyor büyük ihtimalle. Ee, şimdi demir setimizi çekelim. Java Edition'daki ay normalde aynı Windows'ta aynı zırhı veriyor, aynı zırhı veriyor. Hop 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 hop. Şöyle yapabiliyor muyuz? Hop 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 hop. <laughs> Güzelmiş. Bunda shift'e basmaya shift'e basınca olmuyor bile. Böyle yapmak gerekiyor. Sağ klik. Sağ klik. Evet. E ben bununla şeyde yaparım ki, örs'te yaparım ki. <laughs> Şeyden önce örs yapıyoruz biz. <laughs> Evden önce örs yapar çocuk. O zaman gidelim madene abi ölmezsek. Iron Golem'i bile keselim. <laughs> Dur lan Iron Golem'i keselim. Benim Iron Golem kesmek için mükemmel taktiklerim var. Iron Golem neredesin? İki tane mi var lan? Eh.
Bak şöyle yaparım. Yakınıma çekmek için ok veririm. Ha, başarımı da tamamlamış olurum. Al. Oha, şey çok güzel gözüküyor. Abi şeyde yok bunlar. Microsoft versiyonunda yok. Uf. O seslerin güzelliği çok iyi ya. Bir tane düşsem aslında pat der de. Pat diye çakar da. Şimdi çakamıyor. Hah. Ye, bir tane daha yoktur inşallah. Aslında onu da bu şekilde kesebilirim. Varsa iyi olur. Beleş demir. Ben de demirden başka bir şey önemsemiyorum. Elmasa ihtiyacım var asıl. Evet, pek bir şey değil. Ee, şimdi ikincisi burada. Seni toprakla yapacağım. Sen daha değersizsin. <laughs> Ee, yine mi hem? He dostum, yine mi? Oklarımı bitirdin şey. Bu demirleri iyi bir yerde kullansam iyi olur. Yoksa iki okumu boş harcamış olurum. Abi ne ölmez şeymişsin sen ya. <laughs> Şöyle kıralım. Kaç demirim var? altmış bir. Şimdi altmış. Oo, beş. Ee, beş tane gelmiş, iyi. Sanırım beş tane. <laughs> Şimdi şöyle koyalım. Ee, evet. Aslında madene gidecek vaktim kalmadı. Birazdan videoyu bitireceğim de. Tam bir şey arayalım bari. İkinci bölümden bu kadar geliştik madem. Bir gider. Bunun adına biraz koyun keseriz. Bakalım bakalım. Setim inşallah hızlı kırılmaz. Bir sonraki bölümde madene yaparım büyük maden yaparım büyük ihtimalle. Ondan sonraki bölümde ise biraz gezeceğim. Yani tekne yapacağım. Yani dördüncü bölümde elmas bulursak tekne yapacağım ve buradan ilerleyeceğiz. Şimdi suya neden girdim bilmiyorum. Benim gidip koyun bulmam lazım. Koyun bulmak için de aslında gezmek gerekiyor yani. Benim illa bir şey yapmam gerekiyor, ne denir ona. Ee, envanteri korunun nasıl yapıldığını öğrenmem gerekiyor. Yani şeyde e, ayarların ilk başında yapmayı biliyorum da bak şey yapamıyorum. Slash keep yazamıyorum abi, yazdırmıyorum. Siz onu nasıl yapıldığını söylersiniz. Mesajıyla çık.
Hemen mod kullanabilirsem kullanmaya çalışacağım. Ama pek sanmıyorum. Yani bu biraz daha şey bir mod olacak. Ay, şey bir seri olacak ve e, sizin de yapabilmenizi sağlayacak ve e, yaptığım build'lere özen göstereceğim. E, şey de olacak bu seride. Neden ona birkaç şey bulabilirsem yine hmm, şey yapacağım. Ya ismini unuttum. Heh, ya işte şey anlayın siz böyle e, blokların e, böyle rengini falan değiştiren bir e, şey ne denir ona işte. Onlardan yapacağım ama yani blokların rengini falan değiştirmeyecek. Normal Minecraft gibi olacak da şey olması benim için önemli. Şeyleri göstermesin. O ya anladınız siz. İşte o eşya çerçevesini göstermesin benim için yeterli. Ben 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 ben. Dun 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 dun. Şimdi gerçek Minecraft şu, şu. Şunun gün batışı. Şunu böyle dakikalarca izlemek istesim geliyor. Hemen eve dönelim. Şöyle ev dediğim de <laughs> şey gibi bir şey. Kim var abi? Şimdi oha yarık buldum. Değilmiş. Her şeyi de yarık zannediyorum. <laughs> Oh güzel köy, güzel gün batışı. <laughs> Evet, videoyu şöyle bir açıdan bitirebiliriz. Bir çek. Mükemmel. Evet, bu videonun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Daha fazla bu tarz video için dediğim gibi kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha sonra görüşmek üzere. Bay bay.